Kızlar artık şu konseptlerini lansmandan, açılıştan sıyırıp daha günlük normal şeyler yapsınlar yeter.
Evet. Biz biz neler neler
İşte nereye
Lütfen
yaptık.
gitsinler diye onu söyledim.
yaratıcılık, lütfen rica ediyorum ne olur.
Düşün, ben vakti zamanında bir tane kıyafetle savaş fotoğrafçısı olmuştum ya. Kardiyolog olmuştum. Yapın böyle komik şeyler. Yani.
Kalp doktoru bile olmuştu.
Yani evet, kardiyolog oldum.
Bu konsepte gelince burada da ben Özden'i yaratıcı buluyorum.
<laughs>
Bana
Ee,
Peki.
yüklenir.
Ece Yılmazoğlu bir şey yazmış. Emel hayranlarını kaybetme, kaybetmekten korktuğu için sessiz kalmayı tercih ediyor yazmış.
Ama hayranları da onun konuşmasını istiyor şimdi. O nasıl bir şey?
Tabii nereye kadar?
Belki konuşmaya kabiliyeti yok.
Ama bir, ama Emel'de bir kaybetme korkusunu biz hissediyoruz.
Niye öyle diyoruz ki?
Ah. Ne, nasıl kaybetme?
Gerçekten öyle. Yani e, insanlar beni kötü görecek konuşsam, e, ne bileyim burada ya da arkadaşlarım beni kötü görecek, insanlarla aram bozulacak.
Hmm. Konuşmaktan korkmak.
Evet, Emel aynen konuşmaktan korkuyor.
Yanlış anlaşılırım.
Evet.
Aksine o kadar sempatik konuşuyor ki naif değil o hareketleriyle.
Ya şöyle bir şey var. Ben hani ya konuşmayı mı bilmiyor, samimiyetini acaba yitiririm diye mi düşünüyor bilmiyorum. Ama güzel dans ediyor.
Aslında konuştu mu konuşuyor Emel. Yani arkada e, küçük küçük böyle laf koymaları oluyor, küçük küçük iğneleri oluyor bize. Ama buraya gelince biraz daha böyle e, şey yumuşuyor sanki.
Peki biraz da
Ama ben e, şey Nazlı Hamarat'ı açıkçası samimi buluyorum.
heh, biraz Nazlı'dan samimi buluyorsun.
Yani ben Nazlı Hamarat'ı samimi buluyorum.
Sam- ben de çok
Evet.
Yani sevimli de buluyorum Nazlı'yı. Hani kendi tatlı bir rüküşlüğü var. Geçen gün de söyledim. Nazlı Hamarat tatlı bir rüküş. Ama ben beğeniyorum yani onun o duruşunu. Yani elegan bir kadın hani.
Arada iğnelerini batırıyor ama sevimli geliyor değil mi?
Yani bazı şeylere bulaşmasa aslında çok tatlı bir kız olacak yani.
bazen çok ama yersiz davranışları olabiliyor. Mesela ben dün Emel'in üzerine öyle gitmesini, sonuçta bu podyumda tek bir tek e, Nazlı'ya mı astrolist denilecek? Onu anlamadım yani. Bir tek Yo, yarışma stresiyle evet pozitif bir enerjisi var ama e, iğnesini nasıl batıracağını çok
İşte yarışma stresinden biraz da onlar öyle yapıyor. Anlamak lazım onlara.
Nur Hanım çözmüş zaten Nazlı'nın nasıl biri olduğunu.
dengeleyemiyor.
Sen buradaki insanların açıklarını arıyorsun ve sürekli onları burada bizim önümüze sermeye çalışıyorsun dedi ve çok doğru söyledi.
Ama vakti zamanında herkes herkesin açığını yaka- e, yakalamak
Bunu en
Ama bir şey söyleyeyim mi?
istedi.
En çok uğraşan da hayır burada bence.
çok yapan Nazlı ama.
Ekin, Ekin Koç demiş ki Nazlı Hamarat oradaki herkesin bir açığını yakalama çabasında kendi açıklarını örtmeden.
Evet.
Ama bu podyumda tarzda, tarzda yönelik de en çok uğraşanlardan biri Nazlı Hamarat bence.
Kesinlikle öyle.
Evet,
Çok uğraşıyordu.
Yani ben Ze- Zeki Müren yaptığı zaman çok hoşuma gitmişti açıkçası.
çok iyiydi. O galada enfesti.
Sizi çok severek izliyoruz. Azer- Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar Öykü Hanım ve meleklerine demiş. Buradan sizin nezdinizde Ayka göndermiş sevgiler.
Selamlar. Yeri gelmişken ben de söyleyebilir miyim? Fanlar inanılmaz mesaj atıyorlar.
Bak şimdi başlarsak kaç kişiyiz?
Bir. Hemen böyle şöyle yapsak.
Tamam.
Ya, hep, hep, hep beraber öpücük yollayalım.
Hadi a- aynı anda öpücüklerinizi yollayın fanlarınıza.
Bugün çünkü okullarda tatil, bizi izliyorlar.
Evet.
Mesaj attılar.
Aynen.
Peki.
Devam.
Ben Emel'in Emel'in tarzını sevmiyorum ama onda sevdiğim bir şey var.
Nazlı ile ilgili
Öyle gergin bir ortam oluyor ki herkes tartışırken bir anda ufak bir melodi duyuyor ve kalkıp dans ediyor, ortamı gevşetiyor.
hı hı.
Tarzını beğenmesem de bazen bu hoşuma gidiyor benim. Çünkü bizde de öyleydi, Özlem'di. Bizim moralimizi yerine getirirdi.
Ne kadar ihtiyaç duyduğumuz anlarda
Çok
Ya
Özlem,
Ne kadar bizi çıldırtsa
hoşumuza gidiyordu.
Özlem sahneye çıkardı.
da, ne kadar bizi
evet ben
Motivasyon.
çıldır, bizi çıldırtan da güldüren de yine aynı kişiydi.
Evet.
ya şimdi zaten her zaman diyordum ekranın sağ logosu, sol logosu, işte burası bir reality show diyordum.
<laughs>
Yani eğleniyorduk ikimiz zaman ama şöyle bir gerçek var. Ben kendi sıram geldiğinde şov yapıyordum. Naçizane isteğim hani kimseden rol çalmadan.
Rol çalmadım diyor.
Yani ben rol çalmadım. Ben Hürrem olduğumda da Hürrem'dim. Yani benim sıramdı. Ama eğlenceli, ben dansı seviyorum.
Nazlı Hamarat'ın amacı nedir? Çok merak ediyorum. Emel <coughs> çok güzeldi ve çok da güzel dans ediyor. Tuğçe Şen'den gelmiş.
Belki de em, e, ben şöyle de düşünüyorum. Şöyle bir bakış açım var. Ee, Nazlı o podyumda Emel'i biraz demode buluyor. Ve onun için de Emel'in çok fazla üstüne gittiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Evet.
Yani öyle mi? Sen ben öyle hissediyorum yani.
Öyle.
Bu hisle alakalı bir şey.
Evet.
Sanki o podyumda yani bunu baktım.
Tarzını beğenmediği için.
Evet hani e, biraz da onun için üstüne gidiyor. Demode buluyor. Tarzında değil hani böyle sanki diğer kızlar gibi değil Emel. E, ve onun için üstüne gidiyor.
Aslında hiç kimse birbiri gibi değil yani. Hiç kimse birbirine benzemiyor. Şu an
Ama çok fazla birlikte vakit geçiriyorlar. Birbirine benzemeseler de ortak noktaları var. Ama ben Emel'le bunu kimsenin yakaladığını düşünmüyorum.
ya bir tane
Bir
Kendi haline o biraz.
bir ha ha okey.
telefonumuz var. Telefonumuzu alalım. Kaybetme outfit'i. Alo.
Alo.
Merhabalar. Gülderen Hanım.
Merhaba. Evet, Güzel Sever. Önce günaydın diyorum Öykü Hanım.
Ay, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Oradaki diğer arkadaşlarınıza da, gelen konuklara da. Hepinizi çok seviyorum, baştan söyleyeyim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, ben e, Emel'i çok seviyorum. Ee, Nazlı'yı çok seviyorum. Nazlı'nın çok tarz olduğunu düşünüyorum bu arada.
Ha, Nazlı.
Hı hı.
E, fakat e, Emel'in de orada bir pozitif olarak oraya bir enerji verdiğini düşünüyorum.
Bayılıyoruz biz onun enerjisine.
Aynen, aynen. Ee, Nur Hanım'ın, e, Kemal Bey'in, İvan Hanım'ın hepsinin yaptığı yorumlar aynı şekilde. Bir kez bağırmadılar. Bir durup düşünsün diğer yarışmacılar. Neden böyle? Önce insan kendine iğnesini batırmalı, sonra karşısındakine. Dün Nazlı Hamarat Emel'den ne istedi? Canım benim, o kadar üzüldüm.
Üzülecek ne var?
Ağladım, inanır mısınız?
Aa. Aa.
Gerçekten o kadar mı?
Gerçekten.
İşte Emel'i seven de böyle seviyor.
Evet.
Çok çok seviyorum. Çok seviyorum gerçekten.
Ay nefesini aldım.
Çok hanımefendi. Buradan annesine babasına gerçekten sevgilerimi sunuyorum.
Yani eli, elinizde olsa
Emel gibi hanımefendi bir kızı yetiştirmişler. Tabii bundan önceki olan diğer, bak şu an Tuğba bakıyor. Ayşegül'ü çok severim. Tuğba'yı.
Ee, Özlem'i bile,
Gülderen Hanım,
Tuğçe mi demek
artık sonunda Özlem'i bile çok sevdim.
Gülderen Hanım.
Ay Allah razı olsun.
Onlardan da biraz örnek alıp da gelmedi mi bu insanlar? Öykü Hanım.
Evet, e, tabii ki onlar daha şanslı aslında. Bu sezon daha şanslı. En azından önlerinde bir örnek vardı. Birinci sezonda hiçbir şey bilmiyorlardı.
Evet.
Başlarına ne gelecek haberleri yoktu. Biz de ne yaptığımızı bilmiyorduk <laughs> aslında. Bu kadar çok izlenen bir program olacağını da bilmiyorduk.
Yani siz bazen... Evet. Bak, bazen diyorsunuz yani siz, ben sizin çok fanatiğinizim gerçekten.
Olaylar olaylar gelişti, bugünlere geldik.
Hem gündüz kuşağınızı seyrediyorum, hem gece on iki değil bir buçukta da olsa gece dörde kadar seyredip yatıyorum ben
Gerçekten mi?
Maşallah.
bunu.
Maşallah, evet.
Var öyleleri.
Gerçekten.
Harikasınız. Ne mutlu.
Yemin ediyorum o kadar yani. Emel'i gerçekten kendi kızım gibi seviyorum. Ayşegül'üm, öpüyorum kuzum seni.
Ay ne güzel.
Ay.
Özlem seni de e, elenen yavruma da çok üzüldüm. Geçen hafta gerçekten gitmemeliydi.
Gülderen Hanım bir şey sorabilir miyim? Gülderen Hanım.
Ondan önceki şeyi, o beyaz elbiselerle yaptığı şovu süperdi kızımın.
Bir şey sora bir şey bir şey sorabilir miyim size?
Öpüyorum kuzumu da.
Duyuyor musunuz beni?
Tab- tabii ki Öykü Hanım, buyurun.
Hani böyle bir an geliyor da şu televizyonun içinden girsem, onu bir kucaklasam hissi geliyor mu?
Geliyor, yemin ederim Allah izin verirse biraz rahatsızım.
Geliyor, geliyor. Gelenler.
T V sekize mutlaka en kısa zamanda geleceğim. Öykü Hanım, geldiğim zaman siz de beni tanıyacaksınız. Sizin de çok güzel fotoğraflarımız var.
Öyle mi? Tanıyorum o zaman ben sizi.
Tabii ki onu da getireceğim.
Tamam.
Sizi kucak dolusu öpüyorum hepinizi.
Biz de sizi.
Biz de sizi öpüyoruz.
Emel'i çok seviyorum.
Öğrendik.
Nurella'mı, İvan Hanım'ı, hele Kemal Doğulu süper üstü bir insan. Çok karakterli. Onun annesini babasını da tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Öyledir. Teşekkür ediyoruz. Sev
Sizi çok öpüyorum Öykü Hanım. Her zamanki gibi çok yakışıyorsunuz kanalımıza. Her zamanki gibi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.
Canım benim.
Öpüyoruz. Kocaman öpücükler.
Kolaylıklar diliyorum. Hepinizi öpüyorum.
Ne kadar güzel
Ay ne güzel
Ay çok
ya. Çok
izleyicilerimiz var ya.
ama gerçekten.
güzel.
Gözlerim dolacak <laughs> neredeyse.